Germe tente modellemesi için de two-sided. Tabii tabii two-sided. Arkadaşlar, bunu çok sade şekilde söyleyeyim. Refraction ışığın kırılarak bir objenin içinden geçmesi demek. Yani cam gibi olan objelerden o ışık e, içinden geçiyor. Sonuçta geçiyor ama. Two-sided material şunu sağlıyor. Mesela ben buralarda var mı şu anda? Ne yazık ki yok arkadaşlar. Ee, lambaderin gövdesinde o avize kısmında da aynı durum vardır. Two-sided material'ı perdeler gibi, kağıt gibi, lambader gibi ışığın içeride bir ışık yandığını görüyorsunuz ama ışık o malzemenin içerisinden aynen geçmiyor. O malzemenin, ya aynen derken kırılarak da geçmiyor. O malzemenin içinde dağılıyor ışık, süzülüyor diyelim. Ve malzemenin kendisi aydınlanmış bir şey gibi oluyor. Benim şu anda mesela etrafımdaki ışıkların önünde perde var. E, sert aydınlatmasın diye. İşte ne oluyor? Arkasında bir lamba olduğunu görüyorum. Biliyorum, belli lamba yanıyor ama lambanın şeklini kesinlikle anlamıyorum, görmüyorum. Işık perdede dağılıyor. Perdenin kendisi bir ışık kaynağıymış gibi oluyor. Bu tip şeyleri, çuval dokusu da aynı şekilde Selcan Hanım. Bunları two, two-sided material'la yapabilirsiniz. Two-sided material'ın da e, işte çuval dokusunu vermek için orada geçirgenlik, translucency ayarı var. Onu texture'la yönetirseniz olur. Ve bunlar kursta, derslerde var eğer kurslara sahipseniz. Ee, aynı şey yani Selcan Hanım. Parm Hah, aynen onun gibi. Yani malzemenin kendisinin içinden ışık geçip gidemiyor ama ışık malzemeye malzemeye nüfuz edip onun görünümünü değiştiriyor. Bu tip şeyleri genelde two-sided material'la yapıyoruz. Aslında Charleston Pro sizin söylediğiniz şeye de giriyor. Subsurface scattering dediğimiz işte yüzey altı ışık dağılımı. Ee, subsurface scattering biraz daha hesaplaması zor e, bir şey. Renderlarda biraz dışarıda tutuyoruz. Rica ederim Selcan Hanım. O terimi de, yani o parmak, kulak bunların ışığı yayması aslında tam olarak subsurface scattering. Aslında two-sided da biraz bunu taklit ediyor zaten.